Şimdi adam Allah diyor, peygamber diyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor, çok şeyler de var yani davasında diyemem yani insan fıtratı bu kadar hepsi yani nasıl diyeyim tabir caizse o Lawrence gibi bir münafık değil, kafir olup içeride sak, kendini saklayan değil. İnanıyor, kendini mümin görüyor. Ama nasıl oluyor da imana yakışmayan, dinde hıyaneti yapabiliyor, Allah'ın ayetlerinde sahtekarlık yapabiliyor? Çünkü orada bir hususta kendini güvende hissediyor. Azab-ı ilahiden. Allah bana azap etmez. Nasıl? Güvendiği şey. Şimdi adam diyor dese ki mesela benim şeyhim büyük bir velidir veya bu gittiğim meslek, cemaat, tarikat çok kutsaldır. Ben bunu söyledim mi azap melekleri bana karışmaz dese. Şimdi bu adamın Allah'tan korkması mümkün mü? Yok. O zaman her günahı işleyebilir. Çünkü nefsini, vicdanını kandırarak o bir hıyaneti yaptı mı hemen öbür tarafa sığınıyor. Öbür şeye sığınıyor. Onunla bu sefer dininde hıyanet ediyor. Bir fazilet görüyor kendinde. Bak, kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Bu ayet öyle çok mühimdir. Her hizip, her grup, haktan ayrılan hizipler kendi yanlarında bulunan, kendilerinde bulunan bir şeyle ferahlanıyor diyor. Onunla kendini emniyette görüp onunla iftihar ediyor. Onu bir meziyet görüyor. Bu beni kurtarır diyor. Herkesin güvendiği bir şey var. Allah'ın rahmetinden ümit etmek başkadır. Ama onunla kendini güvende hissetmek başkadır. Bunun için hıyanet ediyor. Kutsal. Şimdi adam görüyorsunuz. Dine hıyanet ettiler. Yahudi Hristiyanı cennete götürmeye çalıştılar. Böyle Muhammedur Resulullah kaldırdı. Her şeyi kaldırdı. Her türlü hile, huda, yalan, hıyanet, millete silah çekmek buraya kadar geldiler. Nasıl yaptılar bu insanlar? Yani kendilerince sorsan vicdanda, çünkü insan fıtratı bunu kabul etmez. İnandığını düşünüyor. Nasıl bunu yapabilir? Neyle kendini kandırıyor? Diyor ben öyle bir kutsal iş yapıyorum ki bu uğurda her şey mübahtır. Çünkü ben ne yaparsan yapayım bu böyle bir davanın yanında onun hesabı bana sorulmaz. Bizim aleyhimize bir yol yoktur diyor. Anladınız mı burayı? Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan daha yüksek, makamı yüksek bir kimse yok. Efdali halktır. Şefaat-i kübra sahibidir. Değil mi? Böyle bir zat. Bu senin Allah'a itaatine, Allah'a itaate seni sevk etmesi lazım. Rahmetinden ümit ederek günahtan, başka şeyden dolayı ümitsiz olmayıp şevkle, gayretle taate devam etmek. Buna seni sevk etmesi lazım. Ama amelde ihmaline sebebiyet veriyorsa bu, bu güven yanlıştır. Öyle değil.
Seni o da kurtarmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da kurtarmaz böyle düşünürsen. Allah'a isyan ederken Resulullah'a güvenerek Allah'a isyan ettiysen Allah bunu kabul etmediği gibi Resul de senden teberri eder. Doğru mu? Demiyor mu Fatıma anamıza? Dedi ya Fatıma, peygamberin o kızıyım diye sakın güvenme. Vallahi ben dahi seni kurtaramam. O güvenirse kurtulmaz öyle. Güven olmaz. Rahmetten, rahmetin vesilesini aramak başka bir şey. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmek ayrı bir şey. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmet ilahiye için bir vesile tutmak bu başka bir şey. O zaman o seni taate sevk eder, tevbeye sevk eder. Değil mi? Ümitsizliğini kurtarır. Rahmet ilahiyeden ümitsiz olmazsın. Ama sen onu ona güveniyorsan, bak Allah'ın rahmeti değil o kimsenin rahmetine güveniyorsan bu senin rahmetle alakanı kesti. Allah'ı unuttun. Doğru mu? Kimseye güvenme. Kendine de güvenme. Ameline de güvenme. Ama Allah'ın rahmetinden ümit kesme. La taknatu min rahmetillah. Bak Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin dedi. Başka bir şeyden ümit kesmeyin değil ki. Rahmetten. Şimdi adam diyor ki ya ümitsiz de değiliz. Niye? Evet günahım çok ama şu şu amelim de var. Onun için ümidim var. Öyle dedim o amelin de iptal olur. Ameline de güvenme. Allah demedi amelinizden ümidiniz kesilmesin. Rahmet ilahiyeden ümit kesilmesin. Rahmet ne demek? Benim bir amelim yok. Sadece Allah merhamet ederse kurtarır. Rabbim Rahmandır, Rahim'dir demektir. Şuna buna güvenme. Deme ben dine hizmet ettim. Onunla gururlanma.